Evet, en son nerede kalmıştık? En son şuradaki şu yolları yapmıştık. Trafiği çözmek adına. Yani potansiyel trafiği zaten çok yoktu da. Başarılı oldu, başarılı oldu. Birkaç düzenlemeyle burası daha iyi hale gelir. Şimdi bu bölüm düşündüğümse şu. Şimdi şurada birkaç sorun var, onları çözeriz. Abi bu bölüm düşüncem, bak burada bir maden var. Gördün mü bak buradaki maden için bir sanayi atılabilir buraya. Şuraya da şöyle devasa bir şehir atabilirim. Madeni işletmek adına. Bak burada da petrol var. Bu petrol de gider. Bu petrol de güzel gider. Bak burada bir de tren yolu da varmış ha. Yani bak tarım arazisini hiç eder miyiz? Ederiz. Ederiz. Şurada birkaç işçi sıkıntısı var. Onları bir çözelim. Eleman bulamıyoruz diyor. Ağlıyorlar. Şimdi sanayiyi buraya, şehri buraya atacağımıza göre buraya da şuradan şöyle bir yolun gelmesi lazım. O yolu nasıl yapalım? O yolu da abi şu taraftan şöyle uzunlamasına bir getireyim şöyle. Bak hatta bak tam buradan gelen alttan geçse, buradan gelen buradan geçse bu tarafa gidiş var. Buradan dönüşte de aynı şu tarafa bağlanıp alttan buraya bağlanabilir mi acaba? Alttan bağlanma yok işte. Alttan bağlayamıyoruz orayı. Alttan da bağlarım aslında da bok gibi gözükecek. Olsun. Bu tek başına yetmiyor ya bu çöp yakma şeyi. Karşısına bir tane daha atalım bari. O da yaksın. Şimdi memleketin bir sorunu yok abi. Bir sorunu yok. Şuradan şu şehri nasıl bağlasam diye düşünüyorum. Bak şöyle sahili dolaşan bir yol yapabilirim abi bak şöyle. Oradan gelip de ama yol böyle tek yön olmuş olacak. Şöyle bir yol mu yapsam? Tam aynı şekilde bağlanamadı aşağılık yol ama. Buraya çok uzak oldu ya. Burayı böyle park bahçe yapabilirim ama. Şimdi bak bir öncelikle şunu düşünmemiz lazım abi. Şurada buradaki madeni kurduğumuz zaman burası direkt olarak şu yola bağlanması lazım. Anladın mı? Hiç şehrin içiyle uğraşmadan. Buradan bir çıkış olması lazım şu tarafa doğru. Buradan da bir giriş olması lazım. Yani madene gelen kamyonlar ana yolu kullansın. Madene gelen çalışanlarsa bu şehirden bu tarafa gelsin. Onun için de bak şehrimiz şurayla sınırlı. Şimdi şurası şöyle merkez ortamı olacağı için ya da şurası olabilir. Böyle burası daha böyle düz yollar olsun. Şu taraf şöyle eğimli yollarla gelebilir. Özellikle şu sahil alanını kullanabilsek. Şimdi bu yolun da buraya dönmesi için buraya bir göbek atılabilir. Tamam bak şöyle bir göbekle bağlansa buraya. Sonra bak bu göbekte insanların bu gitgelli şey var mı abi? Ha şu. Şu şekilde bak şu şekilde şöyle gelse ve şehrin merkezini oluştursa şöyle. Bir bakalım nereye ne kadar uzak. Tamam uzak daha buraya iyi. Bu yol bu şehrin ana yolu gibi bir şey olsa. Yani böyle şuralara kadar ulaşan böyle bir gitgelli yolu. Trafiği azaltması adına. Burası abi merkez olacak. Burası böyle yüksek yoğunluktaki ticari yerler, iş yerleri falan olacak etrafında. Şu taraflar da böyle evler olacak. Şuraya da tam ortadan giden bir maden sanayisi için giden bir yol olacak. Anladın mı? Şuralar falan hep ev olacak yani böyle. Tam merkezi hariç. Merkezde biraz daha şu tarafa doğru uzatacağım hatta. Paramız kalmadı ya. Şaka gibi.
Borç. Borç ver paşam. Sadece borçla yolu yapabildik ha. Rezalet. Tam böyle. Böyle bak. Buralar iş yerleri, iş yerleri. Ticari bölgeler filan. Bu tarafa giden bak tam şuradan da şehrin hatta bak şuradan şöyle gelip bir de buradan böyle gelen bir yolla madene, sanayisine bağlayacağım. Sanayiyi de direkt olarak şu yola bağlayacağım abi. Şuralarda full ev olacak ama bu evin yollarını böyle düz atmak istemiyorum. Burası merkezi bir yer olduğu için düz attım. Evlerin yolları böyle biraz daha kavisli. Kavisli yollar olabilir. Gerçekçi olsun diye yani böyle. Şuraya hatta şöyle bir kavisli bir şey yapacağım. Sahil hattı yapacağım. Bak hatta önce sahilin yolunu atalım mı şöyle bak. Şöyle bir şey olacak işte sahilin yolu. Ama sahilin ne kadarını kullanabiliyoruz, ne kadarını şey yapabileceğiz. Şöyle mesela attığın zaman. Ha, buralar hep bir şey yapabiliyoruz yani. Buralar hep bir şey yapabiliyoruz ve aslında güzel ha. Biraz daha şu tarafından atabilirim hatta şöyle. Aynen bak böyle olabilir. Böyle güzel olur. Bak hatta burayı da aynen böyle bağlayabiliriz buraya böyle. Sonra bak buralarda böyle mesela örnek veriyorum şuradan şöyle bir yol girsin. Anladın mı? Ama şu tarafa doğru şöyle gelsin. Evet bak ilk düzenimiz böyle abi. İlk düzen. Buralara evler atınca buralar daha güzel gözükecek. Ortalığı da böyle bir ağaçlandırıp maaşlandırıp bir şeyler atabilirim. Şimdilik böyle. Şu kısmı düşünmedim ne yapsam diye. Bak tam şuralar abi yüksek konutlu ev olacak. Bak dur dur. Şuralar şöyle yüksek konutlu evler. Tamam mı? Burası bayağı değerli bir yüksek konutlu ev olabilir. Orası yüksek konutlu ev olmasın. Orası ticari alan olsun. Ondan sonra bak buralar. Şuraya öncelikle şey atacağız tabi. Şu paramız bitti ya. Parayı bak 14.000 kalan ödememiz var diyor. Nasıl yapacağız biliyor musun? 14.000'imiz geldiği zaman 14.000 ödeyip tekrar 50.000 çekeceğiz. Bak bak şunlar kuruluyorlar. Aa ama su ihtiyacı falan var. Çok erken büyümeye çalıştık galiba. Su elektrik çözülür. Çözülür. Borçlara giriyoruz abi. Borcu öde diyoruz. Sonra alıyoruz bir daha. Paramızı 62K'ya çıkarmış olduk. Şuradan şimdilik şöyle bir elektrik ver de bunu daha sonra kaldırırız ya. Kaç para gidecek lan buraya? 4300. İyi çok değilmiş. Şuradan da şöyle bir boruyla bir su hattı çek bakayım. Tamam bak tamam. Şimdi evler cayır cayır inşa ediliyor. Bir anda bu şeyi kaldıramadım. Şimdi buranın bir sağlık ocağına ihtiyacı var. Tamam mı? Hatta burası büyük bir yerleşke olduğu için. Oo, buranın bağlantısında olmaması kötü olmuş. Öncelikle şuraya biz bakalım bir. Şöyle bir sağlık ocağı atılsa buraya. Bir de itfaiye lazım tabi. İtfaiyeyi de şuraya atalım.
Karakolumuzda bütün yani devlet hizmetleri yan yana bulunuyor bizim şeyimizde, memleketimizde. Okul lazım şimdi, okul diye bir ayrı bir sıkıntı. Şimdi buradaki çocuklara eğitim vermek de amma zormuş ha. Şuraya bir tane yeter ilkokul. Buralar zaten ticari bölge falan olacak. Buralarda ev olmayacak, o yüzden sıkıntı yok. Liseye de para yok. Şu anda çoğu şeyimizi karşıladık, ihtiyacı. Çöplüğü de şu tarafa bir yere atarız. Hatta şuraya bir yere atabiliriz. Çöplüğe de oradan giderler. Daha sonra bak bu ortaya da parklar marklar da atmamız lazım tabii. Şu alanı küçük. Alanı küçük ama şöyle bir park. Anladın mı? Bak buraya da şöyle bir park. İnşa edilecek evler için iki tane park güzel olur. Hizmette götürülüyor yani. Buraya bir tane daha su şeyi lazım galiba ya. Bir tane daha su çeken şeyden yapalım ki su ihtiyacı artacak yani. Elektrik de. Elektrik şu anda kullanım, üretim bayağı çokmuş ya kullanıma göre. Buraya su niye gitmiyor oğlum? La bu tam arada su yok mu? Ciddi misin sen? Allah Allah. Tamam, evler yapıldı. Trafik akmaya başladı ha. Trafiğimiz akıyor. Şimdi paramız az olduğu için öyle bir sıkıntı var. Artık insan çok abi. İnsan çok diyorlar. Şöyle bir yüksek ticari bölgeyi şuraya, şuraya, tamam mı? Buraya ve buraya atsam. Okumuş insan istiyor mu acaba bunlar? Eğitimli insan istiyorlar tabii ama hemen bulursun ya. Sıkıntı yok. Bizim şurada eğitimli insanlar vardır. Onlar gelir herhalde. Okuldan bir lise lazım artık çünkü buralar iyice yani okumuş insanların şeyi olacağı için. Millet yani deli gibi okul şey yapıyorlar. Bak şuraya bir lise. Alayı mutlu oldu. Okumuş insan lazım şu anda memlekete ya. Hem de deli gibi lazım. Gerekli koşulları sağlamadan hayvan gibi memleket atmaya çalıştık buraya. Ben şuraya da yapın dediydim ama oraya da şey yok mu? İhtiyaç olmadığı için mi yapmıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi baksana buralar güzel oldu ya böyle. Dükkanlar filan. Nüfus da büyüyor şimdi. Bizim diğer kilidi açmak için nüfusun 9500 olması lazım. Çok hızlı açılır o, biliyor musun? Oo bak diğerleri de açılmaya başlandı. İyi ha iyi, eleman yok filan diye ağlamıyorlar şu anda. Şaşırtıyorlar beni. Şuraya da o zaman konutlardan mı atsam ya, yüksek konutlardan? Abi şimdi bu düşük yoğunluktaki şeye ihtiyaç yok mu ya? Buna da ihtiyaç vardır. Bakkal fırın açılmasın. Merkez süpermarkete mi gitsin? Aa çöp. Çöp sorunu olmaya başladı. Çöpleri buraya nereden çekeriz? Yani tam şuradan çekilir mi acaba? Şehir de buraya doğru büyüyebilir ya. Bayağı potansiyeli var hatta. Net büyür. Hatta büyüyebilir şu anda yani. Şöyle çeksem buraya da yüksek konutlu evlerden atsam. Çöpü nereye atsam diye düşünüyorum. Çöpü şimdilik şuraya mı atsam ya? Yok ya, çöpü şuraya atayım, şuraya. Bak çöp için, sadece çöp için bir yol abi burası. Şuradan gelen şöyle bir yol. Oraya da çöp. Şöyle bir tane çöp. Karşısında bir çöp daha. Burası bayağı büyük bir yer çünkü. Sonra da arıtma yeri şöyle. Burası da elektrik su isteyecek tabii. Şöyle elektriği getirsek şuradan tam şöyle. Güzel. Suyu da getiririz. Su rahat zaten. Kamyonlar peki çıkacak mı şimdi? Çıkıp şu tarafa gideceksin değil mi? Heh güzel. Oğlum bayağı bir trafik akıyor buraya ha.
Çok akıyor ya. Yeni gelen insanlardan dolayı mı akıyor acaba? Oo, küçük kent olmuşuz abi. Şimdi ne geldi? Tren istasyonu, yük treni, hidroelektrik santrali gelmiş. Sadece bunlar mı? Tren eklendi işte, tamam. Şimdi bu eşsiz binalar falan ekleniyor abi. Bu eşsiz binalardan mesela ne var? Hipermarket var abi. Çok büyüksün lan sen. Sinema bak mesela, sinema atılabilir. Sinema şuraya güzel gider. Oo güzel. Oğlum bu ne lan, fırlatma üstüne bak. Tam karşısına da şöyle bir tane şey gitmez mi? Neymiş bu? Alışveriş anıtı. Alışveriş anıtı ne lan? Sahil akıyor, yollar akıyor. Her şey güzel şu anda. Ufak işletmeler açtım şuralara. Hırdavatçı açılmış bak. İki tane hırdavatçı yan yana mı açıldınız? Şuralar daha böyle düşük şeyler, evler var ya, şu neydi? Şu tarzda evler. Onlardan atacağım buralara da. Ama ondan önce tabii şu sanayiye yolu bir götürmem lazım. Şimdilik birazcık aksın. Birazcık para artsın. Ondan sonra sanayi bölgesine atalım ki sanayiden bir gelir gelsin. Sanayi bölgesine de bir de şey lazım. Şu tren istasyonunu kuracağım buraya. O yüzden yolu iyi ayarlamam lazım. Böyle tam böyle sıkışıklık yapmayacak şekilde trenle de bir taşımacılık yapalım yani. Aa, burada ne oluyor? Terk edilmiş. Niye terk edildiniz? Niye? Bir dakika, bir dakika, niye? Sen kardeşim niye terk ettin burayı? Kanalizasyon taşmış. Kanalizasyon taşmış. Ne diyorsun ya? Ölüm var burada. Bir cenaze nakil aracı bekleniyor. Bak buraya bakan bir çöp arabası var mı acaba? Abi deli gibi insan ihtiyacı var diyorlar. Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey? Şuralara atalım o zaman şöyle. Şuraya düşük yoğunluktaki ticari bölgeden atacağım. İnsanlar alışverişini falan yapsınlar. Şu yollar da tam bağlanan yol mu ya burası? Aynen bak. Buraya bir hizmet binası attık mıydı her yere görüyor. Okul falan büyük ihtimal buraya da erişiyordur ama buraya da atacağım bir tane ya. Hastane hastane bütün hizmetlerden atalım kardeşim. Herkes bol bol faydalansınlar. Mesela bak sağlık ocağı atıldı. Diğerleri de para gelince atılacak. Çok sevindiler, olmadı bu. Buraya olmadı. Bunlar fazla sevindi çünkü orada vardı halbuki. Şuraya kuralım o zaman. Buraya kuralım ki şu arka tarafa yayılınca da oralara da hizmet etsin. Bunu taşırız ama sonra. Bir de buraya otobüs attı. Aa bak şuraya bir yere metro istasyonu kurabilirim bak şuraya. İnsanlara metrodan çıksın diye yani. Ama ufak bir şeydi galiba. Metronun büyük istasyonunu başka yere atarız. Hatta nerede bak metro, bakayım bir ulaşımda. Bak yük treni terminal abi. Yük treni terminalini şuraya bir yere kuracağız işte. Bizim kuracağımız tren istasyonu ise şöyle bir şey. Bunu bir yere kurarız. O trenlerin bakım yapıldığı falan yer değil mi zaten bu? Kurarız abi, alttan geçiririz. Şuradan çıkışlar olur şöyle. Şuraya bağlarız. Şuraya bağlarız. Şuralara bağlarız. Millet dolaşır yani. Bak bir tek burada bir ulaşım hattımız var. O da otobüs. Otobüs şuraya da lazım. Burada çok fazla insan yaşıyor. Ama var ya bak şurası çok hoşuma gitti ya. Böyle sanki gerçek bir yermiş gibi. Baksana böyle gidiyor. Şuralar da zaten tam bir çarşı gibi duruyor. Ama arabalar buraya park edilmiş. Normal, normal.
Abi bak şurada var ya, şurada yoğun bir trafik var ya. Yani çok yoğun da denemez belki ama şuradan bir bakalım şey neredeydi. Yani böyle kilit olacak kadar yok. Var mı peki kırmızı gösterilen bir yer? Buraların akı... Oo. Buraya ne olmuş ya? Ya sorun belli. Buradan gidecek olan arabaların şöyle dolanıp gitmesi gerekmesi sorun. O yüzden abi şuradan yol çıkaracağız yani, ne yapacağız? Şu bakalım sorunu çözecek mi? Yani beklemek yerine direkt olarak buradan geçmeniz mesela. Aynen. Şuradaki şu yoğunluk bittiğinde bu çöp kamyonları nereye gidiyorsunuz ya? Aa biz şu tarafa gidin diye yaptık sizi. Oğlum fena sıkıştırıyorsunuz ama hadi akın. Kamyonlar bölüyor ya. Buradan çok fazla geliyor ya. Burası çok büyük bir yer olduğu için bir anda hunharca gelen insan oldu bir anda buraya ya. Biz bir de burayı daha da büyütelim diyoruz yani. Lan daha da büyütsek neler olacak? Ama büyüyecek, yapacak bir şey yok. O trafiği de bir şekilde çözeceğiz. Yine bir nebze rahatlattık orayı da. Tek girişim burası olması böyle bir sıkıntı çıkarıyor. Karşıya bir şehir dağıtılması, bir de buraya sanayinin atılması falan burayı öldürür yani. Öldürür burayı. Şu anda düşünüyorum buradan gelen bu yoğunluğu nasıl şey yapabiliriz, dağıtabiliriz diye. Zaten amaçları buraya gitmek, yani şehre girmek. O yüzden yapılacak... Aa vallahi şu an beynim durdu biliyor musun? Beynim durdu çünkü buraya kimler geliyor şimdi? Buradan gelip böyle dolanıp da buraya girmeye çalışanlar da var. Şuradaki şu kırmızı ışığı bir kaldır ya. Heh. Beklemeyin abi şurada. Aa, yok burada daha fena derin bir sorun var. Ya şurayı atlattığınız zaman akıyor abi. O yüzden ağlamayın, zırlamayın. Şu alttaki yolu da şuraya bağlasam diyeceğim. Burayı daha kısa görüp buradan gidebilirler yine. Ama bağlayalım ya. Ben şimdi şeyi merak ediyorum. Ben oraya sanayi attığımda neler olacak? Bak burayı kullanan yok zaten. Burayı niye kullansınlar ki? Daha kısa olan yolu tercih ediyorlar. Bir de insan ihtiyacı var hayvan gibi. Neyse paramız gelmiş. Param orayı çözeceğiz. Orayı çözeceğiz. Bir tamamını bitirelim de ondan sonra bir nedir ne değildir bir görelim. Ona göre bir yol şey yaparız artık. Şimdi o zaman bunların buraya gelmesi olmaz. Buradan buraya geçişi olmaz. Direkt olarak sanayiye geçecek. Alttan başka bir yan yolun çıkması lazım. Sanayiye gidecek yan yol çıkacak böyle. Buradan onunla birleşip de sanayiye giriş olacak. Yoksa yine bu yolu kullanırsalar iyice içinden çıkılmaz bir hal alabilir yani. O yüzden şöyle bir denemem var. Aynen bak şöyle. Şimdi şuradan gelen arabalar direkt şu alt geçitten geçecekler. Şuradan çıkacaklar abi. Buradan çıkacaklar. Sadece sanayiye gitmek için burayı kullanacaklar. Şimdi sanayi bölgesi de burası. Abi sanayide böyle dönsün istiyorum bak. Bu tarafa doğru dönsün. Şöyle dönerek gitsinler. Çok da şimdi tren yoluna yanaştırmak istemiyorum. Çünkü daha sonra onu da kullanacağız ya burada. Bu yolda bak buradan. Aynen bak buradan girip buradan dönecekler abi. Buradan dönecekler. Bu da alttan şuraya bağlanacak. Anladın mı? Yani sanayiyi kullanan adamın şurasıyla bağlantısı olsun istemiyorum abi. Aynen bak. Buradan buraya giriş, buradan buradan çıkış. Biraz karışık gibi ama değil. Sanayide de dışındaki yol dönen tek yön. İçindekilerse böyle git gelle yollar yapacağız. Direkt olarak sanayiyi bir de buraya bağlama projemiz var. Onun için de buradan çıkan bir araba direkt buraya bağlanabilir. Şuradan şöyle yine alt geçitten dönüp buraya gelebilirler. Hatta onu öyle bir deneyelim. Şöyle bir şekilde bak buradan gelen araba bu tarafa bağlanabilecek artık. Tam karşısından da şöyle alt geçit olarak geçip buraya böyle geri bağlanılan bir yol olabilir. Bunu da deneriz. Ya tabii bu trafik devam edecek. Çünkü zaten burada sanayi yok. Bu insanlar zaten buraya gelmek için uğraşıyor da. Bir de buraya bir metro ve otobüs hattı belki rahatlatabilir biraz. Bilmiyorum yani trafiği ne kadar etkiliyor onlar ama iyice beter ediyorlarmış.
Bak burası maden abi. Burayı bir şey olarak kullanalım da şöyle. Yani burası böyle bir sanayi bölgesi olabilir. Ama burası sağlam bir trafik yapabilir ya. Göreceğiz göreceğiz. Şimdi burayı böyle bir sanayi bölgesi olarak atayacağız ama önce bir bölgeler vardı. Bak şurayı şöyle bölge olarak seçtik, tamam mı? Sonra buraya maden sanayisi dedik. Ondan sonra da şuraya şöyle bir hafiften bir işletmeleri açalım bakalım ne olacak. Şöyle fazla da abartmadan bir başlangıç. Şimdi buradan bağlantıyı abi biraz uzaktan yapmam lazım ki şuradan gelip de buraya falan bağlanıp şuralara falan kitlemeye çalışmasınlar. O yüzden buranın bağlantısını böyle yapabilirim işte. Şimdi göreceğiz. Şimdi deli gibi insana ihtiyaç var. O insan ihtiyacını da şuradan karşılamayı da düşünüyorum. Hem buradan hem oradan da. Burayla buranın da bağlantısı olmayacak o zaman yani. Buradan da direkt olarak aşağıdan çıkıp buradaki şehre gelmeleri lazım. Açılıyor ufaktan sanayilerimiz. Neysin mesela sen? Maden çözümleri. Güzel abi ama eğitimli eleman arıyorsun ya. Hemen arabalar akmaya başladı şu yukarıdan ya. Anında geliyorlar. Buradan gelip şuraya mı geçmeye çalışıyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz? Aynen bak şehre bir de buradan girmeye çalışıyorlar. En azından böler trafiği diye düşünüyorum. Peki aşağıdan dediğim şu yolu kullanıp oradan geçen var mı şuraya sanayiye? Ya da sanayiden çıkıp buradan gitmeye çalışan var mı? Niye yok? Heh, bir tane var. Mesela abi sen nereye gidiyorsun? Seni bir izlemek istiyorum ben. Kampçı minibüsü nereye gidiyorsun sen? Buradan döndün şehre mi gireceksin? Aynen tamam sen şehre girdin hadi tamam sen serbestsin. Bu bina terk edilmiş çünkü hiç müşteri gelmiyor abi, insan yok ki. Şu alt geçitteki yolu kullanmazsalar var ya tamamen kaldırırım yolu ha. Sağlam trafik var ya. Yani bir işten burada dükkan kapatma durumları var. Sende mi müşterin yok? Tamam o sorunu da çözeriz abi. Müşteri sorununu da çözeceğiz. Ya buralarda bir sıkıntı yok. Buralarda zaten akıyor gidiyor. İyi yani. Sıkıntı şurası. Ha azaldı lan, ne oluyor? Ha bak burayı kullanan kamyonlar var oğlum. Siz nereye gidiyorsunuz lan burada? Sen nereye gidiyorsun aga? Alt geçidi kullandım mis gibi, tamam açtığımız yollar. Orada bir trafik şeyini, park şeyini bir kaldırayım orada ya. Merak ettim kamyon şu an nereye gidiyor? Oradan ta U atmak zorunda kaldım bağlantı olmadığı için. Ta oradan çıktı, U attı, bizim en baştaki sanayiye geldi ha. Harbi iş bu arada. Burası da sıkışık ha. Burası fena sıkışıkmış lan. Ya ta çünkü burada yaşayan insanlar buradan kısa yoldan geçmeyi düşünürse olacağı o yani. Gidip şuradan geçelim falan demiyorlar da. Şöyle bir şey yapsam burada ne olur mesela? Bak. Mesela buradan böyle bir tek tek yön çıkarsam mesela şuraya. Buranın kullanımı artar mı? Yok, herkes hala orada. Ha geçen var bir iki tane. İyi iyi kullanıyorlar ha. Şimdi de burayı kilitleyecekler ya. Oğlum niye buradan oradan gelip buradan U atıyorsunuz lan? Şuradan geçsenize şöyle. Lan manyak mısınız siz ya? Şuradaki trafiği azalttı ama burayı bitirdi şu anda. Sıkıştırıyor bir de burayı. Benim oturup var ya bunu baştan bir düşünmem lazım ya. Yıkıl lan. Abi bu sağ yolun sağdaki yolu kullanmıyorlar. Niye anlamıyorum. Hepsi soldan gitmeye çalışıyor. Ve buradan adam şuradan gelip U atmaya çalışıyor ya. Şu yolu kullanan yok ya. Bu yolu yol sırasında şuraya mı bağlasam? Şuradan getirip yani buradan geçip de direkt şu taraftan mı aksalar diyeceğim. Bu sefer de burası daha kısa diye hepsi buradan geçmeye çalışır. Sorun büyük. Ölümler var. Mezarlık yok. Abi mezarlığı nereye atalım? Mezarlığı şöyle uzak bir yere atalım diyeceğim de. Mezarlık burada abi. Ne çok ölen insan varmış lan. Neyse paramız bayağı birikmiş artık. Bir metrolarla filan otobüslerle bu sorunları çözeriz.